Biz mahkemeyle iade olmayacağız. Bu kesin. Önceden hukuka güveniyordum. Hukuk var. Biz hakkımızı hukuk ile alacağız diyordum. Şu an artık onu demiyorum. Bizim işler siyasi, siyaset ne zaman değişirse o zaman bu işler düzelir. Ama kesinlikle o zamana kadar hukuk yolundan vazgeçmeyeceğiz. Biz hukuka güvendik. Dedik Türkiye'de hukuk var, hakimler var. Yani güzel şeyler olacak, haklı olanlar geri dönecekler. Haksız kimse yok şu an gerçi de. Fakat bunların hepsini unutun arkadaşlar. Önce ohal komisyonunda gördük. İade olacak dosyalara ret verdiler, ret alacak dosyalara belki iade verdiler. Fakat gene de oran en başta %3'tü, sonra %10 oldu, şimdi %50'ye doğru çıkıyor ohal komisyonu dosyalarında. İdare mahkemesi dosyalarında %1 bile değil, istinafta binde bir bile değil arkadaşlar. O yüzden mahkemelerden hiçbir şey beklemeyin. İade olunca ne yapalım? Biz hakkımızı çatır çatır arayacağız. Gerek sosyal medyada, gerek sokakta ne gerekiyorsa herkes üzerine düşeni yapacak. Ben sokağa çıkamıyorum. Tamam, sosyal medyada bir şey paylaş. Sosyal medyadan korkuyorum. Tamam, git komşularına anlat. Herkesin yapabileceği bir şey vardır. Ama korkma, evine sinme.
Allah'a şükür kimseye muhtaç değiliz.
KHK'lar her ne kadar bize vurulmuş bir hançer gibi de gelse o bizdeki fazlalıkları törpülenmesi gereken tarafları alacak. Ama biz o kökten öyle bir fışkıracağız ki inşallah dünya bizi konuşacak. Evet. O kadar söylüyorum.
Badana boya yapıyoruz. Yani işimizden ihraç edildikten sonra böyle bir yola girdik. Biliyorduk bu işi. Sonra iki bayan arkadaştık biz. Sonra yanımıza erkek arkadaşları aldık. Bir ekip kurduk. Devam ediyoruz badana boya işlerine.
Ya ben normalde evde bilgisayarın başında oturuyordum.
Evet.
Evlendikten sonra boya badana işlerine beraber devam ediyoruz. 672 KHK ile ihraç edilene kadar ilkokuldan üniversiteye kadar hemen hemen eğitimin her alanında bilgisayar eğitimiyle uğraştım. Fakat maalesef ihraç olduk. Daha sonra hayatımıza devam ediyoruz.
Evet.
İsmim Esra Kutlu. Ben daha önceden Muğla'da Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde Kur'an kursu öğreticisi olarak görev yapıyordum. 12 yıllık bir görev geçmişim var. İhraç olunca daha sonra çeşitli işlerde çalıştım. Bir arkadaşla badana boya işine başladık. Daha sonra ekibi genişlettik. Devam ediyoruz.
Evet.
İade olmayı bekliyoruz.
Evet.
İhraç olduktan sonra değişik işler yapmayı denedim, rızkımı kazanmayı denedim. Hurdacıda çalıştım, sanayide çalıştım, araba tamirhanesinde çalıştım. Bir şekilde yapamadık. Daha sonra İzmir'e geri döndüm. Manisa'dan ihracım. İzmir'de anne evine geri döndük. Bir karar almam gerekiyordu. Ya çalışıp rızkımı kazanacağım ya da bu KHK işleriyle, paylaşımlarla, mahkeme takipleriyle devam edeceğiz. Dedim ki benim parayı zaten devlet ödüyor. Nasıl olsa iade olacağız, maaşımızı alacağız. Ben bilgisayarın başına oturayım. Twitter'dan, Facebook'tan, sosyal medyadan idare mahkemesiyle ilgili hem kendi davamı takip edeyim hem de bu işlerle ilgili paylaşım yapayım. Önce kendi dosyalarımı paylaştım. Kendi dilekçelerimi, kendi kararlarımı ki insanlar bana güvensinler. Hatta ilk paylaşımlara bakarsanız adresim, telefon numaram bile açık paylaşmışım. Sonra uyardı arkadaşlar. İnsanların hoşuna gitti. Dilekçe ihtiyaçları, işte kararları merak edenlerin ihtiyaçları derken herkes kararlarını paylaşmaya başladı. Elimizde bir sürü karar toplandı. İdare mahkemesiyle ilgili belki de hakimlerden daha çok bilgi sahibiyiz şu an. Yeni gelen hakimler eski kararları bilmiyor, biz biliyoruz. Yeni kararlar çıkınca diyoruz ki şu önceki verdiğiniz kararla bu aykırı gibi çıkarımlar yapmaya çalışıyoruz. Peki neden bu kararları topluyoruz? Biz bir, kendi davalarımızı takip edelim. İki, biz bu kararları değişik mecralarda daha sonra kullanacağız ve şu an kullanmaya başladık. Örneğin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurularda ya da hazırlanan raporlarda bu kararlara ihtiyaç var. Aynı mahkeme, aynı hakim, aynı kişi bir dosyada önce iade kararı vermiş, aynı kriterler aynı kişi olduğu halde daha sonra red kararı vermiş gibi bunların hepsini ortaya çıkartmak için kararları biriktiriyoruz, arşivini tutuyoruz.
Evet.
Tabii bu kararları tutarken bana şey dediler. Ya sen bu kararları niye topluyorsun? Ajan mısın? <laughs> Devletin adamı başka bir şey mi? Ya dedim ben kendi halimde gariban bir KHK'lı öğretmenim. İsteyen gelebilir. Buyurun, adresim belli. İzmir'de yerim belli. Çay içelim. Birkaç kişi geldi. Sonra birkaç kişi daha geldi. Biz yaklaşık 4 yıldır her pazar günü, istisnasız her pazar günü arkadaşlarla buluşuyoruz. Piknik yapıyoruz, çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz ve bu KHK'larla ilgili fikir alışverişinde bulunuyoruz. Ne yapabiliriz? Bu mağduriyetleri nasıl bitirebiliriz? Bununla ilgili uğraşıyoruz. İdare mahkemesi dosyalarında ne görüyorum? Hiçbir şey görmüyorum. Arkadaşlar çok böyle biz hukuka güvendik. Dedik Türkiye'de hukuk var, hakimler var. Yani güzel şeyler olacak, haklı olanlar geri dönecekler. Haksız kimse yok şu an gerçi de. Fakat bunların hepsini unutun arkadaşlar. Önce ohal komisyonunda gördük. İade olacak dosyalara ret verdiler, ret alacak dosyalara belki iade verdiler. Fakat gene de oran en başta %3'tü, sonra %10 oldu, şimdi %50'ye doğru çıkıyor ohal komisyonu dosyalarında. İdare mahkemesi dosyalarında %1 bile değil, istinafta binde bir bile değil arkadaşlar. O yüzden mahkemelerden hiçbir şey beklemeyin. Biz mahkemeyle iade olmayacağız. Bu kesin. Fakat hiçbir şekilde hukuk yolunda bırakmıyoruz. Önceden hukuka güveniyordum. Hukuk var. Biz hakkımızı hukuk ile alacağız diyordum. Şu an artık onu demiyorum. Bizim işler siyasi, siyaset ne zaman değişirse o zaman bu işler düzelir. Ama kesinlikle o zamana kadar hukuk yolundan vazgeçmeyeceğiz. Yapmamız gereken vakti gelince bir tane dilekçe vermek. Bu kadar. Bunu da aksatmayacağız. Tek bir şey tavsiye ediyorum, korkmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaş bana bir soru soruyor. Belli bir problemi var idare mahkemesi ile ilgili. Diyorum ki ya ben senin sorduğun soruyu anlamadım. Şu kararını benimle bir paylaş. Arkadaş kayboluyor ortalıktan. Arkadaş kayboluyor ortalıktan. Kararını bile paylaşmaya çekiniyor. Ya korkmayın arkadaşlar. Ya bu işler biz ne zaman korkudan kurtulursak o zaman düzelecek. Biz korkarsak hiçbir şey değişmez. Ne siyaset değişir, ne bu işler değişir. Biz hakkımızı çatır çatır arayacağız. Gerek sosyal medyada, gerek sokakta ne gerekiyorsa herkes üzerine düşeni yapacak. Ben sokağa çıkamıyorum. Tamam, sosyal medyada bir şey paylaş. Sosyal medyadan korkuyorum. Tamam, git komşularına anlat. Herkesin yapabileceği bir şey vardır. Ama korkma. Evine sinme. Şimdi hapis yatan arkadaşlar var. Bizim arkadaş da evinde kendi kendine hapis ilan etmiş. Kendini kapatmış dört duvar arasına. Bunalıma giriyor. Gerek yok. Korkmayalım. Kafamızı meşgul edecek bir iş yapalım. Mümkünse rızkımızı kazanalım.
Burası 150 metrekare yaklaşık. Günde bir evi boyuyoruz. Çünkü biz hemen hemen bütün gittiğimiz yerlere 4 kişi gidiyoruz. Hepimiz ustayız. Belgelerimizi de aldık üniversiteden, Pamukkale Üniversitesi'nden. Kendimizi geliştiriyoruz sürekli. Zaten ustalarımızdan iki tanesi bu işin piri, yani baba mesleği. Atadan bu işi yapıyorlar. Ne zaman izleyeceğiz? Ne zaman izleyeceğiz sizi?
21 yıllık tarih öğretmeniyim, lise tarih öğretmeniyim. 672 KHK kararıyla işte ihraç edildikten sonra aşağı yukarı 5 yıldır bu işi yapıyorum. Zorluk çekmedim çünkü bu benim baba hatta dede mesleğim.
Hı.
O yüzden bir problem yaşamadım. Yani 30 yaşına kadar aşağı yukarı bu işi yapmıştım babam rahmetliyle beraber. Bir sıkıntı çekmedim ben. Tek sıkıntım işte bir çevre edinmekti. Arkadaşlar da Esra Hocam da bize katılınca bir ekip kurmuş olduk. Bu şekilde işte ilanlar veriyoruz veya sosyal medyadan iş bularak güzel bir ortamımız oluştu bizim ve çok memnunuz şu anda açıkçası. Çok güzel işimizi görüyoruz, yürütüyoruz. Allah'a şükür kimseye muhtaç değiliz. Bu işler düzelesiye kadar, hukuk yerine gelesiye kadar bu işlerimiz böyle devam edecek. İnşallah daha sonrası hayırlı olur inşallah. Aşağı yukarı 5 yıllık bir sürem vardı benim emekliliğe. Tabii şey olunca mesleğime tekrar geri döneceğim.
Hı.
4-5 yıl daha olacak benim işim. O zaman tekrar kaldığım yerden devam edeceğim.
Evet.
Mesleğime tekrar döndüğüm zaman yani kaldığım yerden devam edeceğim. Benim için bir sıkıntı yok. Yani neden bunlar başıma geldi, keşke gelmeseydi, şöyleydi, böyleydi. Ben bunları hiç sorun etmiyorum. Sorun etmezsek zaten kazanırız.
Evet.
Yani insan pes ederse kaybeder zaten. Pes etmezse kaybetmez. İnşallah sonumuz hayırlı olacak. İhraç olduktan sonra bu işi
Hı.
adeta böyle kaldığım yerden devam etmiş gibi oldum. 21 yıl ara verdim yani haliyle, yani öğretmen olduğum için.
Hı. Hı.
Görüyorsunuz dünyada insanların başlarına neler neler geliyor. Herkes başına gelenden dolayı küsüp bir kenara otursa olmaz. Yani insanlar Mücadele etmeli. Başıma neden bunlar geldi diye de çok fazla kendilerine problem yapmamalılar. Bu problem olayı herkesin bir ailesi var. Yani aileye de intikal ediyor bu. Ailenin durumunu da bozuyor o açıdan. Yani dolayısıyla bu sıkıntıları yaşayan insanlar biraz zorluklara katlanmalı bence.
KHK'ların böyle olumsuz tarafları çok dile geliyor. Ben de tabii ki bunları yaşamış, yani tabiri caizse dibine kadar yaşamış bir arkadaş olarak. Şöyle söyleyeyim, benim Melih Hocam'la tanışmış olmam, Twitter'da gördüğüm küçük bir mesaj, KHK'lılar buluşması, Boyoz Partisi'nde beraber işte arkadaşlar buluşalım diye. Ben de İslam İlimler Fakültesini kazanmışım. Arapça bilgim zayıf o anda. Daha da ilerletmek istiyorum. Melih Hocam'a küçük bir mesaj yazdım. Ben de dedim KHK'lıyım, aranızda Arapça bilen var mı veya siz biliyor musunuz? Bu vesile oldu. O da dedi ki hocam dedi siz yarın gelin dedi, Alsancak'ta dedi Boyoz Festivali var dedi. Hem orada tanışırız. Hem de Arapça bilen dedi bir arkadaşlar mutlaka denk gelir dedi. Buralardan nerelere geldik? Yani o karamsarlığım, o böyle kısır döngüm, o içinden çıkamamazlığım, Melih Hocam'la tanışmış olmam, ondan sonra o pazar piknikleri, ondan sonra sadece Diyanet değil de işte TRT'den arkadaşlar, Milli Eğitim'den arkadaşlar, askeriyeden, TSK'dan, emniyetten arkadaşlar derken benimle beraber aynı kaderi paylaşan diğer kurumlardaki arkadaşları da gördükten sonra dedim ki yani hiç öyle negatif bakacak bir durum yok yani. Burada müthiş bir harmanlama var. O insanlarla gerçekten imkanı yok tanışamayacağım insanlarla öyle güzel dostluklar, öyle güzel arkadaşlıklar neşvi neva buldu ki anlatılmaz yani. Bu parayla da satın alınamayacak bir duygu. Müthiş bir lezzet. Oradan mesela başka şekilde arkadaşlar daha başka mutluluklar yaşadı. Herkesin mutluluğu daim olsun inşallah. KHK'lar her ne kadar bize vurulmuş bir hançer gibi de gelse o bizdeki fazlalıkları törpülenmesi gereken tarafları alacak. Ama biz o kökten öyle bir fışkıracağız ki inşallah dünya bizi konuşacak. O kadar söyleyeyim.
Evet. Bu çektiğimiz kötü günleri elbet unutmayacağız. Fakat bu bize bir ne diyeyim, fırlatma rampası gibi vatanımıza, milletimize daha iyi, faydalı işler yapmamıza vesile olacak diye düşünüyorum.
Yani tabii unutulmaz, unutulmaz yaşanması gerekiyormuş. Biz de yaşıyoruz. Dediğim gibi yani bizden çok daha ağır şartlarda bu zulmü gören insanlar var. Ben bilmiyorum, onları düşündükçe Kendimi o kadar çok fazla şey yapmıyorum. Yani o kadar insanların başlarına şeyler geldiler ki bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. O yüzden kendime çok fazla sıkıntı yapmıyorum. Gerçekten çok aşırı derecede sıkıntı çeken, yakınlarını kaybeden insanlar oldu.
Ben bugünleri unutamam çünkü birkaç sene içerisinde hayatımızda çok şey değişti. Hayatlarımız tepetaklak oldu. Ama ileride bugünleri gülerek anacağımızı düşünüyorum. Evet, çok sıkıntı çektik. Murat Hocam'ın dediği gibi bazı arkadaşlar bizden çok çok daha büyük sıkıntılar çektiler. Yakınlarını kaybettiler. Ama ileride bugünler güzel bir anı olarak kalacak. Yani acısı gidecek, lezzeti kalacak.
Burada diğer arkadaşların da dile getirdiği, Murat Hocam'ın da söylediği konu önemli. Yani kendimi her ne kadar bazı şeyleri yaşamış olsam da bir şeyler yaşamış olarak kabul etmeye utanıyorum. Diğer arkadaşların sıkıntılarını temaşa eyledikten sonra, gördükten sonra. Ama şunu söyleyeyim. Yani Allah Yusuf'u öyle bir ıslah etti ki o kadar mutluyum ki kendi adıma ekmeğimi çöpten kazanıyorum tabiri caizse. Düne kadar belki yanından geçerken ıy ıy yaptığım şekilde bugün onun en dibine kadar araştırıyorum ki bir tane plastik bulabilir miyim, bir tane metal bulabilir miyim? O bir gramlardan bir gramlardan kilo yapıp da satıp da ekmeğimi kazanmanın derdine düşmüşüm. Evdeki çoluğuma çocuğuma helal lokma götürmenin derdine düşmüşüm. Öyle bir hale geldim ki o kadar mutluyum ki bunu bana parayla yaptırsalar yapamazdım.
Evet.
Ama Cenab-ı Allah öyle bir lütfetti ki ben kendi adıma çok mutluyum. Kendimi tekrar doğduğuna, kendimi tekrar kazandığıma hissediyorum. Elemi gidecek, lezzeti kalacak diye meşhur bir söz var.
Evet.
Ben de o şekilde her ne kadar şu anda yaşadığımız an itibariyle çok şiddetli bir elem gibi gözükse de bugünler geride kaldıktan sonra o rahmet tarafının daha mutlu olacağını ve asıl imtihanın o zaman başlayacağını düşünenlerdenim.
Bitirelim.